Bilmiyorum.
Hangi ahkam lan?
Tam şu an baktım yani.
Biz de onu izleyelim. Saklandı.
Bakalım mı?
Bilmiyorum.
Sakallı birisiydi, tam göremedim.
Yok.
O kadar bir... Pardon chat.
Önemli değil maymun.
İki oldu.
Chat ikinci şey var mısın?
Adam oyunda da beş x puan oluyor burada da.
ha?
Olur, oynarım.
Öyle demedi. Heh.
Ne oldu? Bir dakika. Ne oldu Ali sen?
Sesinin... Bu sigara işte hep.
Sigara da sigara.
Bu iş burada bitmez. Bu iş burada bitmez. Çok çekecekler. Çok. Alo hakim.
Merak etme, biz de çok çekeceğiz.
Ben buradan erkek olup çıkacağım.
Sen anca yarrağımı yersin burada. Hayatta kalmak istiyor musun?
Ben buradan erkek olmadan çıkmam.
Sus, cevap ver.
Çekil, şınavımı çekeceğim.
Hayatta kalmak istiyor musun?
İstiyorum tabii ki. Niye istemiyorum?
O zaman cebimi tut.
Neyi tutayım?
Cebimi.
Nasıl tutayım?
Siktir et sen, şınav çekmeye devam et. Zaten senin götüne matkapla delerler orada.
Dedim ya sana, erkek olup çıkacağım buradan.
Olacak ona göre.
Bir kez daha aynı şey olursa farklı konularda farklı sıkıntılar da olabilir.
Tehdit mi ediyorsun ben?
Söyleyeyim. Yok, tehdit etmiyorum. Ben sadece uyarıyorum. Görüşmek üzere.
Anladım, görüşürüz. Ehliyetin yanında mı?
Yanımda.
Uzat bakalım. Tamam.
Ne yapıyorsun lan?
Dengem kaydı, sakin.
Ne yapıyorsun lan?
Bana bak, sakin ol, dengem kaydı.
Adam ol, sikerim senin belanı.
Rahat dur amcık. İndir onu.
Ananı sikeyim. Ah.
Mesajlaşmalarımız şu. Dur bekle ha. Destina dört Şubat'ta Berke'nin doğum gününü kutlayalım mı erkenden?
Hı hı.
Bir yerlere gidecekmiş, yedisinde burada olamayacak. Ben de aynı gün cevap verdim. Ee, olur kutlayalım dedim. Bak telefonuna istersen sonra şey yapayım.
Hayır! Hayır.
Davalılarla konuşmaya gerek kaldı mı?
Olumlu ben, yani olumsuz ben konuştum. Ne? Abi yine öldüm.
Şefim,
Efendim şefim.
Geçmiş olsun şefim.
Şefim.
İyi olacaksınız.
İyi olacaksınız.
Şefin yanına geçiyorum ben.
Merhaba. Korku sesi.
Nasılsın?
İyiyim. Sen?
İyiyim, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor? Korkuttum mu seni?
Yürü.
Kelepçesi olan var mı?
Yürü. Sakın elinden silahını bırak. Yürü. Bana doğru gel. Oh, gel. Böyle gel. Bu tarafa gel.
Burada bir hareketlenme yok şu an.
Anlaşıldı.
Burada dur.
Ondan haber alamazlarsa ne yapacağız?
Bence direkt gelin basın burayı. Şu an hepsi iki tane araç var. Biri prison'da, biri de normal su.
Deneyelim mi?
Kırarsan ölürsün.
Kelepçele bırak.
Tanesi dışarıda duruyor.
Kelep araba geldi, polis arabası yine geldi geri. Geri geldi.
Nerede? Gördüm.
Vur.
Hareketlendiler. Ateş mi ediyorsunuz?
Ateş ettik, mecbur kaldık.
Düştü mü? Düştü mü?
Düşmedi.
İçeri aldılar.
Yukarıdalar hala. Doğukan şefim. Beyaz bir beyaz bir meş, kırmızı çizgili.
O daha demin de geçti buradan. Ben de bir...
Şahıslar önümüzde indiler.
Kıl payı kurtuldu.
Etkisiz halde bir tanesi Buffalo otoyolda.
Deniz komiserin yanına geçiyorum.
Araçla indiler. Allah. Senor Freeway tarafından araçla indiler iki kişiler.
Şimdi biz de indik.
Buffalo'ya görüşünüz varsa offroad'da olmaları lazım.
Köprü altında koşuyorlar kuzeye doğru Los Santos Freeway tarafı.
İkisi de orada mı? Bir kişi sanki farklı yöne geçiyordu.
Ağacın arkasında bir tane.
Bir kişiye görüşüm var sadece, ikinci.
Anlaşıldı. Deniz komiseri şu anda yukarı çıkarmaya çalışıyor.
Yukarıda. Yerini söyleyeceğim.
Yolda mı?
Yok, Kuzey yönünde yukarıda offroad.
Yolda mı? Anlaşıldı, güven arkandan gelmesin.
Bir tane de köprünün altındaki ağacın arkasında var. Koşuyor.
Ben biliyorum ne olduğunu.
Ne oldu? Ne yapıyorsun?